Gel de beş K'lık alalım bakalım ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin. Evet dostlar, evet, kaçırıyor bin x'leri ya. Güzel. Üzüm. Mavi geldi. Üzüm. Bir çarpanım var mı? Ufaktan bin x abi. yirmi beş değil. bin amına koyayım. Güzel abi. Nice. Güzel. Muz. Yeşil. Yeşil tek. yirmi değil abi. bin istiyoruz abi. bin. bin veya yüz amına koyayım. Totoş. Güzel abi. Muz tek kaldı amına koyayım. Erik geldi mi erik? Güzel. Karpuz ya da muz abi. Karpuz ya da muz amına koyayım. yirmi beşi ben götüme mi sokayım ya? yirmi beş çarpan ne amına koyayım? Güzel. Muz. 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 Muz tek. Malı bek yaptır bari amına koyayım. Zarar yazdı ya. Aldık beş K daha bakalım. Sikti belamızı. elli çarpan boşa gidiyor amına koyayım. Bu blok. Abi bin x. Karpuz üzüm. Güzel. Karpuz. Erik var mı erik? Amına koyayım senin. Amına koyayım seni. Güzel abi güzel. Güzel. Nice. Nice. Güzel amına koyayım. Güzel. Şurada dört spin daha var abi. Güzel. Mavi. Erik geldi, o da güzel. Var mı bin x amına koyayım, kırk sekiz K'ya tertemiz koyalım çıkalım şuradan. Pezevenk seni. Öde amına koyayım. Öde. bin x. bin x. bin x amına koyayım senin bin x. Tertemiz kılçıksız abi. Tertemiz. Ver abi tekrar beş K. Veren yerden kaçmayacaksın abi. Veren yerden kaçmayacaksın. Tertemiz. Çok güzel. bin x'in var mı? bin x. Alo. Çarpan. Uzatma verdi amına koyayım. Allah senin belanı vermesin. Güzel. Üzüm yeşil çarpan abi amına koyayım kesme ya. Niye kesiyorsun ki amına koyayım? Üzümün tek beş K'ya da altı yüz lira verdi amına koyayım. Bu ne ya? Sür. Güzel. bin x var mı bin x? Amına koyayım karpuz tek, üzüm tek.
Karpuz erik. Erik tek amına koyayım bir kez ya. Erik. Karpuz çarpan. Çarpan. Karpuz üzüm amına koyayım senin ya. Amına koyayım senin ya. Ver bir daha amına koyayım. Ver bir daha. Görüyorsun değil mi kankam? Boş geçiyor amına koyayım. Bak. Yeşil. Yeşil tek. Yeşil amına koydum. Yeşil tek. Erik tek. Uzatma ver vardı amına koyayım. Spin kalmadı. Pişt. Erik de tek amına koyayım. Muz. Güzel. Uzatmaya da çarpan. Götüne sok amına koyayım.